Gitmiş kola almış. Bu ezelden beri bir gelenek zaten. Her zaman İsrail filistin savaşı olduğunda, böyle bir gerilim olduğunda Türkiye'deki insanlar ne yapıyorlar? Gidiyorlar, kola alıyorlar, kolaları döküyorlar. Sizlerle beraber haberimizi okuyalım. Yeniden Refah Partili Başkan kola dökerek İsrail'i protesto etmiş. Yani bunu ciddi anlamda gülmekten sunamayacağım herhalde de. Şöyle bir bakalım haberimize. Filistin'e destek olmak amacıyla İsrail'i bir litre Pepsi yere dökerek protesto eden Yeniden Refah Partisi Suruç İlçe Başkanı Yahya Amaç ya ölüm ya cihat ifadelerini kullanmış. Şöyle demiş, TikTok'ta paylaşılan videosunda Filistinliler için protesto yapmak istiyorum ve onların mallarını boykot ediyorum demiş. Gazze'ye savaşmak için gitmek istediğini ancak uluslararası anlaşmalar nedeniyle gidemediğini savunan Amaç, eğer biz bugün Mescid-i Aksa için ölmeyeceksek ne zaman öleceğiz? Devlet izin verirse bir an önce gider şehit olurum. Mescid-i Aksa yalnız değildir. Ya ölüm ya cihat ifadelerini kullanmış. Amaç'ın daha önce sıklıkla protestolarda kullanılan Coca-Cola'yı değil de Pepsi Cola'yı dökerek eylemi gerçekleştirmesi de dikkat çekmiş. Bazıları da Ülker'in mallarını boykot ediyordu. Ülker'in sahibi de Türkiye vatandaşı Murat Ülker Türk. Yani Devlet Bahçeli kendisi bir partinin başkanı. Bu kolayı döken de zaten belli. Zaten şöyle bir şey var. Tamam, protesto ediyorsun. Protesto ne olur? Atıyorum. Dürüst bakışı protesto etmek istiyorsun. Gelip bizi izlemezsin. Bizi izledikten sonra bize destek olursan olmaz. Sen gitmişsin zaten kolayı almışsın. İsrail bunu üretmiş. Sen de para vermişsin ve İsrail'e gerekli katkıyı yapmışsın. Burada okey miyiz? Okeyiz. Sen bu katkıyı yaptıktan sonra İsrail'in hesaplarına senin cebinden para gittikten sonra senin o kolayı yere dökmenle içmen arasında herhangi bir fark yok. Bunu hala da niye anlamıyorlar bilmiyorum. Bazı zamanlarda işte bu ve bunun gibiler dolar yükseldiği zaman dolarları yırtıyordular. Hollanda ile bir gerilim olmuştu. Onu portakal ihracatı zannettikleri için portakalları kesiyordular. Valla şaşırmıyorlar, şaşırtmıyorlar da. Ne diyelim? Diyecek çok bir şey yok. Kola dökmeye devam diyelim.